Muğlalı kumpir Necati derler buna. Meşhur. Arkadaşlar, patateslerimizi yıkadık güzelce. Kuzinenin içine attık. Şimdi yaklaşık 1,5 saat kuzinede kalacak gibi gözüküyor. Ben ara ara videoyu çekmeye devam edeceğim. Çayımızı da koyduk. Bakalım nasıl olacak. Malzemelerimizi de tanıtalım. Mısırımız var. Kaşar peynir, tereyağı, salatalık turşusu, ketçap, mayonez, garnitür. Bunlar da malzemelerimiz arkadaşlar. Yaklaşık 20 dakika oldu. Malzememizi hazırlayalım. Garnitürünü karıştırdık. İçine turşu koyuyoruz. Karnımız da bayağı acıktı arkadaşlar. Tansiyonum düştü 4'e. Bu bizim Necati ustamız harbiden çok meşhur bu bölgede. Necati Usta'nın gelini, Allah razı olsun, bize yardımcı oluyor. Mayonezimizi de koyduk. Güzelce karıştırıyoruz. Değil mi ustacığım? Evet. Patateslerimiz de 1 saat oldu yaklaşık. Mis gibi kokuyor arkadaşlar. Zaten kokusundan belli. Biraz daha vaktimiz var. Malzemelerimiz hazır. Patatesimiz 1,5 saat oldu. İstenilen kıvama geldi. İçini güzelce ustamız eziyor. Bismillahirrahmanirrahim. Tereyağımızı da koyalım. Ezana denk getirdik. Güzelce yeriz inşallah. Namazımızı da kıldıktan sonra kaşarı rendeledik. İçine kaşar koydu ustamız.
Garnitür. Kaşarı bol. Garnitürümüzden de koyuyoruz içine. Of be. Allah'ım sana şükürler olsun. Ketçabı da koyuyoruz.
Afiyetle yiyin.
Evet, ustamız hazırladı. Çok güzel görünüyor.
Ustamız.
Afiyet olsun.
Aa, bu biraz pişmemiş.